Bitkimiz şu şekilden rüzgardan dolayı şu şekilde eğilmiş. Ne olacaktır? Boyu değişmeyecektir. Bitkimizin boyu ne? X artı beş. Eğer şurası üç santimse ve tamamı x artı beş ise O C uzunluğu nedir? X artı ikidir. Şimdi buradan arkadaşlar şu üçgenden Pisagor bağıntısı yazarak x'in uzunluğunu bulabiliriz. Neydi Pisagor bağıntısı? Dik kenarların karelerinin toplamı hipotenüsün karesine eşitti. Yani x kare artı on ikinin karesi yani yüz kırk dört neye eşitmiş? X artı ikinin karesi. Bunu açarsak nasıl olur? X kare artı dört x artı dört şeklinde olur. X kareler ne yapacaktır? Birbirlerini götürecektir. Artı dört bu tarafa eksi, eksi dört olarak geçer arkadaşlar. dört x neye eşittir? yüz kırka. X nedir? X nedir? yüz kırk bölü dört yani otuz beştir arkadaşlar. Demek ki doğru yanıtımız E seçeneği.